Battalgazi üç nolu Kernek İstasyonu'nda on beş yıldır acil tıp teknisyeni olarak görev yapmaktayım. Bu işe başladığımda hem arka kabin olsun hem de ön tarafta sürücülük yaparken ailem hani yapabilecek misin, zorlanmayacak mısın? Bayan olduğumuz için ve gece nasıl bir vakayla karşılaşacağımızı bilmediğimiz için bunu söylediler. Tabii ki de sürekli korkuyorlar. Bize ulaşamadıkları zamanlar oluyor. Çünkü biz kırsala da vakaya gidiyoruz. Saatlerce telefonlarımızın çekmediği de oluyor. Ama yavaş yavaş alıştılar buna. Üstesinden geldiğimizi de gördüler. Çünkü biz aslında burada vicdanımızla, kalbimizle bir iş yapmaya çalışıyoruz. Bu hastaları sadece hasta olarak görmüyoruz. Onlar birinin annesi, kardeşi, çocuğu, bir yakını olarak gördüğümüz için artık aile de bunu saygıyla karşılamaya başlıyor ve biz de bu yaptığımız işte gurur duyuyoruz. Trafikte zorluk yaşıyoruz. Hem bayan olarak zorluk yaşıyoruz hem de erkek sürücülerimiz de olsa aynı zorluğu yaşadığına kanaat getirdik. Çünkü bizim için sadece bir siren sesi değil, aslında vicdanın sesi o çalan şey, ama kişiler onu sadece bir araç olarak ya da bir ritim olarak duydukları için yol vermediklerinde evet zorluk yaşıyoruz. Küçük arabayı süremiyor, kocaman arabayı bir bayan nasıl sürecek, üstelik arkada bir can taşıyor gibi tereddütleri olduğunu biliyoruz ama biz aslında orada bir direksiyon başında sadece bir bayan olarak değil, aynı zamanda sağlık personeli, bir anne, bir kardeş, bir evlat olarak bulunuyoruz. Hayata yol ver, yaşama yol ver şeklinde olan e, fermuar sistemini kullanmalarını iste- istiyoruz. Araçların iki şeritli ya da üç şeritli yollarda tek şeridin bize yol vermesini değil de fermuar yaparak sağa ve sola geçerek orta şeridi ambulansı açmalarını istiyoruz tabii ki de. Burada kendi istasyonumuzda ortalama on bir on iki kişilik bir ekibiz. Her gün üç kişi üzerinden görev dağılımlarımız oluyor, nöbetçilerimiz oluyor. Her an vakaya hazırız, gece gündüz demeden. Çünkü her an vaka çıkabilir ve biz hep hazır olup anında çıkış yapmak zorundayız. Gittiğimiz yerlerde neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bir aile olabilir, bir bebek olabilir, bir genç olabilir, bir sokakta yaşayan vatandaşımız olabilir ama hepsinin bize yardıma ihtiyacı olduğunu ve bizi beklediğini, o saniyelerin onlara çok zor geçtiğini biliyoruz. O yüzden e, yolda olan, trafikte olan diğer vatandaşlarımızın bize yol vermelerini, e, bayan ya da erkek sürücü ayırmadan aynı hassasiyeti göstermelerini istiyoruz. yüz on iki çağrı merkezimize çağrı düştükten sonra çok kısa sürede bize atanıyor ve biz altmış doksan saniye arasında burada hazırlanıp ambulans hazır hale getirmiş ve yola çıkmış bulunuyoruz. Merkez içinde ortalama altı yedi dakikada vakaya ulaşmış ol-, oluyoruz genelde. Arkadaşımla birlikte acil kırmızı kodlu vakalara müdahale ediyoruz. Arka kabini sabitledikten sonra ön tarafa sürücülük yapmaya geçiyoruz. Hastanın tüm yaşam müdahaleleri sabit olduktan sonra. Çünkü bir, arkada aslında bir mini hastanemiz var. O yüzden hastayı stabilleyebiliyoruz, yaşam desteği sağlayabiliyoruz. Sonra da trafikte en hızlı şekilde hastaneye gitmeye çalışıyoruz. Evde yemek yapan, çocuklarına bakan bir kişi olarak orada da bu, e, ellerle bir hayat kurtarabileceğimizi, bir kişiye tutunabil-, bir kişinin bize tutunduğunu, e, sadece araba sürmediğimizi, bir cana koştuğumuzu biliyorum ve çok heyecanlanıyorum. Bu bana gurur veriyor aynı zamanda. Birkaç önce bir vakaya gittiğimizde sekizli dokuzlu yaşlarda bir kız çocuğunun hani, e, rahatsızlığıyla alakalı gitmiştik. Orada çocuğu kucağıma aldığımda sanki kendi çocuğumu kucağıma alıyormuşum gibi hissettim. Kendimi annesinin babasının yerine koydum. O çaresizliği hissedince tabii ki de her zaman daha özverili, şey, vi-, vicdanlı yaklaşıyoruz vakalara ama çocuk olduğu zaman bu bizi daha da, e, duygulandırıyor. Daha sıcak yaklaşmaya çalışıyoruz. Çocuğu hem korkutmadan hem sağlık müdahalesi hem de aynı zamanda bir abla abi olarak yaklaşmak istiyoruz. dört on yedi gibi bütün memleket biliyorsunuz büyük bir afetle karşı karşıya kaldık. beş otuzda sahalardaydık ve üç dört gün hiçbir şekilde ailemizle sadece iyi olduğunu bilip hiçbir iletişim kurmadan sahalarda çalışmaya devam ettik. Çok yıpratıcı, çok üzen bir süreçti. Aynı afeti biz de yaşadık ama canımızın sağ olduğunu bildiğimiz için artık başka insanların yardımına koştuk. Çünkü onların bize ihtiyaçları vardı.